Arkadaşlar BEROYUN kanalının yeni videosundasınız. Bu videoda Sancaktar ekibiyle sağlam güzel bir B R maçı atıyoruz. üç kişiyiz arkadaşlar. Yanımda ne oynuyorum ya, yani eski isimle S N C Rambo, Sancaktar Rambo abim var. Rambo otuz üç. Bu ismi eskiler bilir sadece. Old but Gold'lar bilir. Çünkü Rambo abim eskiden e, e-sporcu turnuvalarda e, spiker ve e-spor turnuvalarında da spiker olan birisi. Çok fazla kez maç sunan e, ünlü biri bence yani. E, tanıyan tanır Rambo abi. Tabii o kadar çok da ünlü olmasa da bilen bilir yani, öyle söyleyeyim. Bir zamanlar e, çoğu kişi tanıyor Rambo abimi. Bir zamanlardan. E, S N C Aris'e Osman. E, Rambo abi vasıtasıyla tanıştık. O da eski bir e-sporcu arkadaşlar. E, Sancaktarlardan Osman var yanımızda da. Böyle bakalım. Benle yaşıt zaten. Osman ismini çok severim biliyorsunuz. Kuruluş Osman. Fanıyım yani Kuruluş Osman'ın. O yüzden bu ismi seviyorum. Bakalım üç kişi sağlam bir oyun oynamaya çalışacağız B R'de. Hepimizin derecesi yüksek. Ben Usta iki, Osman Usta bir. Rambo abim zaten direkt e, sıralamaya girmiş yani adam. E, direkt küresel diyebiliriz. Rambo abi efsane bir oyuncu olduğundan dolayı bu ekiple sağlam bir maç olacağını düşünüyorum. Bu ara farklı video çekiyoruz. Ve o yüzden like atmanız çok önemli arkadaşlar. Like, yorum, hype desteği, abone desteği yapmayı lütfen unutmayın. Bir dakikayı geçmez bunu yapacaklarınız. Bu aralar farklı video atıyorum. Canınız sıkılmasın diye. Bir yandan da geç saatte atıyorum. Çünkü vaktim anca yetiyor okuldan akşam döndüğüm için. O yüzden desteğiniz önemli yani. Gece vaktine doğru çok izlenmeyeceğini biliyorum. Lütfen like, yorum, hype desteği yapın arkadaşlar. Çok önemli. Farklı videoları destekliyorsanız. Son videoya güzel destek oldunuz. O yüzden teşekkür ediyorum. Ee, çünkü son videoda müzikli bir ekip çarpışması falan yapmıştım. Yok, E Ç değil. E, B R yine aynı şekilde herhalde. Yanlış söyledim. E Ç evet. E Ç, E Ç doğru hatırladım şimdi. Son videoda E Ç müzikli bir şekilde oynadım. O yüzden e, E Ç'de usta oldum arkadaşlar. Bayağı destek oldunuz. Buna da aynı şekilde bin izlenmeye geçelim. Like, yorum yapmayı unutmayın. Rambo abi falan yorum atarsa sabitlerim zaten. Eskilerden. Yani şu anda ekip Old But Gold arkadaşlar. Üçümüz de eski oyuncuyuz yani. Bakalım bu ekiple bence sağlam olacak. Ayrıca Atagame'de hızlı, güvenilir, uygun alışverişinizi yapmayı unutmayın. Açıklamada link koydum zaten. Kaydolma linkimle Atagame'e gidip e, alışverişinizi yapabilirsiniz. Şu an Rambo abi kill aldı. Mavi bölgedeyiz <laughs> arkadaşlar. Adam bizi maviye indirdi, güzel. Bu sefer müziksiz arkadaşlar. E, direkt beni duyacaksınız.
Görürsen.
Soldan gençler.
Bu ekiple de müzik olmaz dedim ya. Bu ekiple de sesli oynayalım dedim.
Adamlar hala.
Biz onları duyacağız tabii. Onlar duymayacak ama.
Ve solumuzdan geldiler.
Evet, adam varmış herhalde, duyduk. Vallahi tam böyle eski ekip. Bu ekiple oynadığım için çok onurluyum diyebilirim. Osman'la yeni tanıştık falan ama. Yani uzun zamandır tanışmıyoruz böyle. Bir aydır falandır belki.
Adam benim üstümde galiba ya.
Adını değişmiş. Arise yapmış. Ben başka birisi sanıyordum ama oymuş.
Burada baba baba burada.
Aldım onu.
Evet, şöyle devam ettiğimiz zaman onlar kill alıyor. Ben de alabilirsem deneyeceğim almayı, bakalım.
Takım arkadaşlar.
Yakın makın bulursak halledeceğiz.
Dur bakayım kaçmazlar.
Bu videoya dediğim gibi arkadaşlar sağlam destek bekliyoruz. Ee, çünkü farklı içerikler yapıyorum şu anda.
Aa, para
Biraz risk alıyorum ama risk alacağım. Sürekli aynı içerik benim de canım sıkıldı yani. Sizlerin de canı sıkıldı bence. Hani o yüzden desteğinizi yapın. Destek önemli.
Ya abi.
Rambo abim düştü. Rambo abimi düşüreni ben de böyle bayıltırım.
Alın şimdi. Çıkıyordu.
Gel lan buraya.
Burada burada evin için bak.
gördüm. Mayın kurdu bak, dikkat.
Gitti arkadaşlar bu. Güzel. Rambo abimizi alalım hemen.
Ramazan abi hızlıca kaldı.
Rambo abime dokunma lan.
Bende var para.
Şöyle kralı kaldırdık. En sevdiğim abilerimden. Biraz oyunu bırakmıştı. Şu anda geri döndü. O yüzden mutluyum. İnşallah Rambo abim bırakmaz gene. Çünkü oyunda zaten bir tek o kaldı yani. Eskilerden ben varım. Rambo abi, Serkan abi var falan filan. Başka da yok yani.
Bayrak kaç.
Evet arkadaşlar, mavi bölgeyi temizledik üç kişi olarak.
Neyse.
Bir kişiye bile gerek duymadan maviyi temizledik. Üçümüz beraber. İşte böyle bir ekibe de bu yakışırdı zaten. Tam bir e-spor ekibi. Ben e-spor anlamında hiç öyle bir atılım yapma gereğinde bulunmasam da turnuvalara katıldığım oldu yani tabii ki de. Büyük turnuvalar. O yüzden kendimi de sayarım. Orada adam var.
Arkadaşlar gördünüz mü ya? Adama gitmedi mermi. Abi çok garip ha. Evet, yukarıda drop açıyorlar arkadaşlar. Dalacağız oraya.
Ha, onlar da çatışıyorlar şu an.
Bakalım. Rambo abi arkadan bize destekleyecek.
Nasıl? Kilimi çaldılar lan. Bir kilimi çaldı.
İnternet gitti arkadaşlar. İnterneti gördünüz mü? Maalesef internet sıkıntı. Şu an ben interneti değiştim arkadaşlar. Umarım bir sıkıntı olmaz gene. Wi-Fi'ye geçmek durumunda kaldım.
Adam kaçtılar.
Bir tane vardı zaten, o kaçtı da nerede?
Zaten siz de gördünüz, internet çok kötü yani. Wi-Fi'ye geçtim.
Bak yanına indi.
Kötü olmasa sıkıntı yok da. Uzatamadık. Karakter özelliği bile kullanamadık yani. Aa, Rambo abi gitti.
Adam kaldırmadan. Bak oraya gelmiş. Aa, alttan dolanmış gelmiş oraya.
Geliyor. Gerçekten şaka gibi. Harbiden canı yok bu arada ya. Ben aslında daha iyiydim de. Evet. Bakalım Osman. Çok iyi vurdu Osman onu.
Yukarıda kalkıyor onu diyor. Ha, orada adam.
Şu an dönüm noktasını yaptı gibi Osman sanki. Dönüm noktasının başlangıcını yaptı. Adam geldi gene. Hadi güveniyoruz Kuruluş Osman. Helal olsun be. Çok sağlam oyuncu. Çok sağlam. Çok sağlam adam.
Ya,
Harbiden sağlam adam, helal olsun. Şu an bizi ipten kurtardı yani. Evet, hemen oradan lootumuzu yapalım. Devam edelim oradan. Evet, Rambo abinin orada adam var. Hemen gidiyoruz.
Bayağı.
Kit basacağım ben tabii, canım yok.
Çok güzel kurtardı oyunu Osman.
Gel oğlum.
Belki de bu win'in taçlandıracağız yani. Bu sayede evet Rambo Ahmet'e şükür ediyorum.
Tamam sen al gel.
İyileştirme bastı bana.
Geldim geldim.
Doğru gidelim.
Alana doğru gideceğiz. Alan bayağı küçüldü arkadaşlar. O küçük alanda yirmi dokuz kişiyiz. Yuh. Bakalım, ben şu an bu videodan keyif alıyorum bu arada. O yüzden sizler de umarım güzel destek olursunuz. Ona göre ben de bu tarz videoları arttıracağım yani hakikaten. Çünkü benim de hoşuma gitmeye başladı bu videolar. Farklı olduğu için.
Soldan bir C V'li sesi geliyor.
Çok fazla videoda parmak sesi de umarım duyulmuyordur yani. Onda yapacak bir şey yok artık. Video atmam lazım.
Aldım onu.
Sen aşağı var. Şu nokta var adam. Aldın mı bunu?
Adam, adam geldi. Teleferikten.
Osman gene aldı.
Aynen bak burada. Kaçıyor kaçıyor. Düştü bu da.
Osman çok iyi ya bugün. Videoda bir gaza geldi herhalde.
Bunlar yeni iniyor.
Bu taraf biraz fazla kalabalık.
<laughs> O Rambo abi havadaki adamı vurdu arkadaşlar.
Havada kadar acı acımam.
Helal olsun ya var ya.
Gel bana.
Bir de ben alabilsem iyi olacak da.
Gel gel çatışıyorlar. Benimle gel. Gel gel gel. Gel abi.
Geldim geldim geldim.
Adamlar bana salmadı. Çok iyi oynuyorlar harbi.
Alantay bekleyin bize. Aşağı gelecek. Koçunok geçecek.
Koçinok diyor.
Aşağı geliyor. Faktörü de geçecek.
Buradakiler ne yaptı ya burada? Yok abi göstermiyor varsa da.
Şimdi bol bol adam çağırıyor. Beleş kill alırız.
Belki de alana gittiler yani şu an.
Poçinok şey Poçinok diyorum ha. Faktörü gel. Faktörü bir vuralım. Toplayalım. Almayalım.
Bu taraf bana bir tehlikeli geldi de.
Aldım arkadaşlar. Biliyordum bak, biliyordum.
Savunma desteğini ele geçiriyorum.
Ne diyor lan onu? Kötü.
Adam paketledim, araba geliyor. Oha! Uy!
Bero'ya vuruyorlar. Bero uzaklaşma.
Aga arkadaşlar arabada adamın kellesi gitti. Buz attım. Ben gittim ama bu el çok iyi oldu bence. Win olmasa bile çok iyi el oldu. Kesinlikle değer atmaya video. Benim vuruşlar da güzeldi sondaki. Abi araba araba olayı çok iyi arkadaşlar. Adam uçtu. Adam uçtu arabayla falan. İnanılmaz garip oldu. Hadi belki de Rambo abiler alır ya. Hadi bakayım. Ben yapacağımı yaptım bence. En son. Çok iyi. Güzel güzel güzel. Kili çekseydi çok iyiydi.
Düşürdüm lan.
Ama kili çekemedi. Çünkü kili çekse Rambo abi de bayılacaktı. Böylesi daha iyi oldu bence. Çok iyi. Adama bak, ismine bak adamın ya. Tövbe. Yat lan aşağı.
Bir tane daha geldi biliyorum. Can basıyorum şu an.
Terbiyesiz. Helal olsun lan.
Düştü.
Ya şu Osman'a hasta oldum arkadaşlar. Şu Osman'a hasta oldum ha. Bir şey diyeyim mi?
Arkaya uçtu adam.
Sanki e-spor turnuvası gibi ya. on numara çocuk harbiden e-sporcu ha. Ama evet maalesef.
Arkamdaki adam
Arkadaşlar bence yapacağımızı yaptık. üç kişiyiz sonuçta baktığınız zaman. üç kişi mükemmel bir oyun. Hatta en kötü ben oynadım bak. sekiz kill. Ee, Osman yedi kill Rambo abi. üç kill ben aldım. üç kişi zaten bu kadar olurdu bu arada. Hani win alsak çok iyiydi ama her elde win almayalım bir zahmet. Her elde win almayalım ve üç kişi yapabileceğimizin en iyisini yaptık bence. Ben videodayım diye tabii arkada müzik yok. E, müzik olunca daha rahat oynuyorum biliyorsunuz. Ama müziksiz olduğu için o kadar rahat oynayamadım. Gene de çok güzeldi. üç kill aldım. Sondaki iki kill bayağı iyiydi zaten. E, videoyu da genel olarak Rambo abiyle Osman çok sağlam taşıdılar. Onlara da buradan ellerine sağlık diyorum. E, çok sağlam bir video oldu bence. Adam beş bin iki yüz elli dokuz hasar vermiş Osman. üç bin sekiz yüz on altı Rambo abi, bin iki yüz altmış sekiz ben. Osman hasar çok iyi yani, hepsi kafa gitmiş olma ihtimali yüksek. Yani çoğu büyük ihtimal kafa gitti.
Böylece arkadaşlar o zaman bu videomuzun sonuna gelelim. Bu da on beş dakika oldu. Önceki video da on beş dakika olmuştu. Hepinizi seviyorum. Daha fazla böyle içerik için kesinlikle desteğinizi esirgemeyin. Yorumlarda da belirtin. Hype desteği yapın. Çünkü bu kadar farklı videolar ne kadar istiyorsanız o kadar destek bekliyorum. Ee, bu videoları çekmek risk gerçekten. Çok izlenmeyeceğini çünkü düşündüğümden dolayı e, hiç farklı bir içerik yani bu. Bizim kanala göre ama arttırmaya çalışacağım. Siz destek olursanız ve yorumlarda belirtirseniz tabii ki. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Beroyun'la kal.